Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ahmet İkbal'le Minecraft rehberinin galiba ilk bölümünü çekeceğiz inşallah. Şu anda size basit bilgilendirmede bulunacağım. Arkadaşım Erdem'le büyük bir böyle iş kurmayı deneyeceğiz. Size göstereceğim yani, böyle beraber çalışacağız, yapacağız. Arkadaşım Erdem'in sitesini size göstereceğim. Linkini alabilirsiniz şuradan. Gördüğünüz kadarıyla. Giriyorum. Girdim. Arkadaşım yani iyi şey yapan biri girmenizi tavsiye ederim. Yani işte. Şimdi efendim benim siteme gelince sistem geliştirmeye çalışıyorum. Sistemde büyük şeyler çözdüm, olaylar. Bakın şu anda sadece 12 görüntüleme, 1 like geliyor abi. Lütfen yani bunu yapmayın. Şurada arkadaşımla konuştum. Yani biraz biraz benimle ilgili olun. 1-2 abonem olsun yani. Ben 100 görüntüleme olsun, çok mutlu olurum ya. Lütfen böyle şeyler yapın. Şimdi efendim bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde kimler iş yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşımı açayım size. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşım bu. Onunla iş yapmayı planlıyoruz. Efendim, benimle ilgili bir mod yap. Benimle ilgili bir yani benimle ilgili bir video yapmış. Teşekkür ederim. Ben de onunla ilgili bir yapayım. Çok iyi biridir yani. Şu anda henüz bir şey yapmadım. Yapmamış da zaten. Arkadaş yapmıyor. 2 abonesi var. Abonesi olalım. Abone oldum. 105 video görüntülenmesi var. Bence iyi bir şey. Ben de genelde girdiğim için o şey olur. Efendim çekimlere başlayacağımı düşünüyorum. Bugün 10 Mayıs mıydı? 11 Mayıs ya da 10 Mayıs. Yarın başlamayı düşünüyorum. Büyük ihtimal yarın derken yani yarın başlayamam. Yarından sonraki gün başlarım, pazartesi. O zaman atarım. Görüşürüz.